Ya otur hele Sakin abla.
Bizim yine sitenin hanımları iş başında. Kolay gelsin Nazlı.
Sağ ol.
Çiğ köfte yumurtası, yumurtalı çiğ köfteymiş. Yumurtasını çırpıyor. Yine her zamanki gibi Mülkiyemiz yumuruyor. Oh maşallah Mardin'le. Sakinem de hazırlık yapıyor.
Ben de kurutuyorum. Tabakları ortadan kaldırak.
Evet, hazırlık yapıyor.
Yağın kızdı mı? İyice ne yağ kızacak.
Yağ.
Atma şimdi.
Bakayım.
Yanacak böyle duman çıkacak.
Yok daha.
Oo, o pişecek değil mi?
Birden şişiyor o köftenin.
Ee, yumurta.
Pişiyor mu?
Biraz yağsın.
Yumu, o yağ ısındı mı yumurtayı e, aktardığın zaman böyle fos şişiyor.
Evet.
Tamam. Oo, kabardı mı Nazlı? Ay ay ay.
Ya iyi miydi?
Çok bile ya sanki.
Hmm.
Gerçi bulgur da çok.
Şey çok, köfte çok ya.
Evet, köfte bayağı var.
Nazlı geldi, burada da yemek yapmaya başladı.
Nasıl da eline yakışıyor. Aşçı olursan her yerde aynı.
Diyor ya anam e, beni,
İş beni.
Ben gitmeden iş önce gider.
benim anam da beni mutfakta doğurmuş herhalde.
Bir de yok yok böyle giderse iş senden önce gider her yere.
Ee, hadi bak.
Karabiber konmuyordu değil mi Mülkiye?
Evet. Son aşamalardayız.
He?
Yok yok.
Şeyin görünümü kaşık burada içinde değil mi?
Şuna sumak atıyorum yersin. Sakin abla sumak atıyorum ha şuna yersiniz değil mi böyle?
He he yenir. Kız elin yanma ya.
E, elin yanar kız.
Soğuktur ya çiğ köfte.
Tenekeden midir elin?
Elimi değdirtmiyorum. Çiğ köfteyle alıyorum.
Hmm.
Hiç elim değmiyor tabağa. Hiç elim değmiyor bak.
Yağını hiç bırakmadı, aldı bak.
Hı.
İşini ehli.
Becerikli.
Neyini koyarsın?
Nazlı.
Turşunu, yeşilliğini ne istiyorsan al.
Şurada sandalye var.
Her şeyin bir şeyi var. Bak bu sıkılmıyor mu demek böyle?
Yok bu sıkılmıyor.
Ben de böyle sıkma zannettim.
Bu böyle yumurta.
Yok istesen sıkarsın da bu
He.
İstersen bunu genelde
böyle daha güzel. Bu daha güzel. Bu böyle açık ekmek falan üstüne atıp yiyorlar ya, güzel oluyor.
Hı.
Ha.
Al canım.
Porsiyon porsiyon hazırla bakalım.
ellerinize sağlık kızlar.
Hadi. Merhaba değerli abonelerimiz ve izleyicilerimiz. Bugün de komşularla toplandık. Yine çiğ köfte partisi. Allah razı olsun, Mülkiyemiz yumurdu.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık tatlım. Canım istiyor daha vallahi.
Şimdi.
Bir
Vallahi.
Çiğ köfte güzel, komşularımız güzel.
kısır mı falan diyor.
Hey, afiyet olsun.
Ben de bugün niyetlendim kısır yapmaya. Dedim dur bekleyeyim de sonra dedim şey yapalım.
Afiyet olsun.
O zaman da Rabia aradı.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Değil mi? Hayırdır Rabia beni niye aradı? Bir şey mi soracak dedim. Sonra baktım beni çıkardı.
Herkesin yemesini isteriz şu çiğ köfteyi. Şahane. Mülkiye'nin elinin lezzeti geçmiş.
Ne insanların canı çekiyor, günah kız.
Aşkım da yanımda.
Günah.
Öpücük at.
Ha kurban olmuşum.
Öpücük ver diyor, öpücük ver. Ha.
Ay şey gibiler aynı. Kuşlar gibi olur ya.
Kapat.
Muhabbet kuşları.
Birbirlerine öpücük veriyor.
Kapadım döndüm.
Var mı peçeten?